Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus Emre arkadaşlar. Bugün P U B G'deyiz arkadaşlar. Uzun zaman video atmıyordum arkadaşlar. Niye olduğunu söyleyeyim arkadaşlar hemen. Açıklamada arkadaşlar. dört nokta sıfır sürümünün gelmesini bekledim arkadaşlar. Ve geldi arkadaşlar sizin için. Bugün bu videoya başladık arkadaşlar. Güncelledim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir modumuz var arkadaşlar. Modu sonra göstereceğim. Yani mavi işaretli isimler var arkadaşlar. Ve beyaz var. Beyazlar az çatışılan yerler arkadaşlar. Maviler ise bayağı çatışılan yerler biliyorsunuz. E, bu Pochinki falan çok çatışmalı arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Yeni mod falan geldi. Modları falan göstereceğim sizlere. Ruins'e doğru yol aldık arkadaşlar. Ben moda gitmek istemedim arkadaşlar. Rahatça bir loot yapmak falan istedim. Arkadaşlar bir atlayalım hemen arkadaşlar. Şu evlerden biraz lootumuzu yapalım arkadaşlar. Sonra Ruins'te arkadaşlar haritada işaretlediğim bir yer vardı arkadaşlar. Orada bir takipçim bir şey diyordu. Orada bir yere al, inen bir merdiven varmış arkadaşlar. Sasuke abi falan da orada pusuya yakalanmıştı arkadaşlar. Bakalım gerçek mi değil mi göreceğiz bugün. Yoksa eski modda mı vardı, bu modda yok muydu? Bakacağız her şeye. Dikenli tuzak alalım. Arabaların lastiğini patlatmak için kullanıyoruz. Arkadaşlar bu arada çok uzun zaman oldu arkadaşlar ve mumya çıkartmıştım. Ya çok oldu arkadaşlar. Bir silah bulamadım lan. Arkadaşlar silah yok. Vallahi silah yok. O, arkadaşlar vallahi silah yok diyorum. Ya bir arkadaşlar şimdi bak silah yok. Ha, vardır illa burada da. Yok. Vallahi silah yok. Şu evde de çıkmazsa şu konser alanı da kesin çıkardı. Aa var arkadaşlar. U M P var. Güzel. O ne, D B S mi? Evet, D B S aldık. Güzel. Pompalı mermisi D B S yani güzel. Şurada bir şey alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bot taklidi yapmak için kullanırım. Arkadaşlar şuradan bir e, para çıktı, güzel. Adam var. Şurada sağlık çantası var. Ay evet, sağlık çantası. Güzel. Burada nasıl geçmesin lan? Neyse. Biz arkadaşlar beş yüz yirmi iki metre yürüyemeyeceğimiz için, yani yürürüz de uzun süreli bir araba bulalım bence. Bir yürüyelim yine de arkadaşlar. Arkadaşlar siz o sırada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar Konser alanını mı tutsak yoksa o dediğim yere o dediğim yere bakarız aslında arkadaşlar. Bu konser alanını tutalım. Çünkü burada A M R veriyor. A M R kötü silah değil. Bot taklidini şimdi yapmayacağım ya. Şimdi boşu boşuna adam toplamayalım etrafımıza. Lootumuz o kadar iyi olmadığı için. Gerek yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni başka bir hesabıma girdiydim arkadaşlar. Diğer hesabım yani. Ya en çok kastığım eskiden o hesap bayağı kasmıştım arkadaşlar. YouTube'a başlamadan önce. Aha M dört. U M P ile değiştiririm. D B S değil çünkü. İşte arkadaşlar o hesabıma giriş yapmıştım. Biraz o hesabı kastım arkadaşlar. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar yeni modda gelen pasif hayalet kask. Yani arkadaşlar bir tane hayalet gibi bir şey arkadaşlar. Şu yanında dolaşan şey bizi koruyor arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Kask olarak. Tamam arkadaşlar, bir M dört bulduğumuz güzel oldu. Şimdi bir tane bir tane sıkacağım arkadaşlar. Bir kere o da havaya. Sıktım bir tane. Bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar biz bir Ruins'e gidelim. Hayalet kask altı kullanabilirim diyor. Bilmiyorum. Vurulduğunda bir kaska dönüşerek alınan hasarı engeller. He. Has, hasar da engelliyormuş. Onu bilmiyordum. Arkadaşlar herhalde şu tepeye mi çıkacağız Ruins'e gitmek için? Aynen. Evet. Ay, lan yanlış yere. Şuradaki evler arkadaşlar. Şimdi bizim gideceğimiz yeri işaretleyeceğim. Ruins yazı arkadaşlar şuradaki evlerden biri. Evet şu ilk baştaki ev. Evet. Tamam arkadaşlar, evet orada doğru. Tabi Ruins mi bilmiyordum. Ru yazıyordu. Haritada da başka Ru yazan bir yer yok arkadaşlar. Şöyle baktım her yerine. Yok. Ya şey var abi. Adı neydi? Rozhok var, o da o o. Ruins yok. Ay, daha ne ara geldik biz? Vallahi. Arkadaşlar bir de hızlı koşu geldi bu arada. Yeni gelen modla. Evlere geldik. Bu evde mi? Bu evde olabilir. Evet arkadaşlar bu evde var arkadaşlar. Şöyle. Buradaydı. Görüyorsunuz. Burada, burada duruyormuş da. Nereden çıkıyor onu bilmiyorum.
Arkadaşlar arka... Abi orada ne var ya? Çok merak ettiğim bir şey. Yer altına iniyor da. Şurada var mı ki o yeraltı gibi? Yok.
Birine bir şey mi oldu?
Abi neymiş? Bura neymiş de? Bu, bu evlerde de belki olabilir diye düşünüyorum. Yok bu evlerde. Şu evde belki. Aa, yerde ne var? Balon. Süzülen balon buldum. Güzel. Arkadaşlar bunu da size göstereyim hemen. Daha yeniki gibi gidelim hemen. Arkadaşlar şimdi bu balonda şöyle bir şey. Aynı kozmik kaykay gibi böyle gidiyor. Bastığınızda takviye gibi bayağı hızlıca gidiyor. Süreli. Abi şura ne ya? Şunu silah. Aa arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Böyle bir yer. Abi bura nereye? Ya, ya bot git ya. Bota bak. Nasıl sıkı. Arkadaşlar daha yeni çıkma yeri var. Bir de burada mı var yoksa? Aa burada varmış. Burayı biz nasıl görmedik? Kırdık burayı da. Tamam arkadaşlar. Aa bura neresi bu arada? Hiçbir bilgim yok. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Erangel'da pusmak için çok güzel bir yer arkadaşlar. Yani Ruins'in hemen R harfinin yanında. Çok güzel bu arada. Şuradan e, ya botlar sizden çektiğim nedir? Oha tekte. Gerçek adamlara da bunu uygulasak. Tabi adamlara. Abi o ne? Işıkmış ha.
Şöyle biraz yatalım. Nasıl? Heh. Adam aslında arkadaşlar adam pusma şeyi için çok güzel bir. Üçüncü şahıs da şöyle adamı tak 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 vurursunuz arkadaşlar. Biz burayı açtık. Şimdi gidelim başka bir yere. Bence yerimizi belli edelim direkt. Ve gidelim ya. Bir yere gidelim de. Alan içine doğru gidelim. Arkadaşlar bir de bunun güzel tarafı süresi hemen doluyor. on beş saniye var. Hani on beş saniye süresi var da. Orayı Insta'daki orayı keşfettiğimiz iyi oldu. Ya bilenler biliyordur da ben yeni öğrendim valla. Şurada bir sürü adam var diye düşünüyorum. D B S'ten bir tane bile mermi harcamadım. Bu ne? Yani ağrı kesici al, güzel olur. Hem arkadaşlar bir boostumuzu fullleyelim hem. altı x almayacağım ya, yok. Hiçbir işime yaramaz. Uzak fightlara girmiyorum çünkü. Şöyle bir gidelim şu tarafa doğru. Abi üç seviye. Oo. O ne, pompalı mı? Yok, pompalı. Arkadaşlar. Şöyle bir bat. Burada yelek bir seviye ama yok, gerek yok bize. Arkadaşlar adam buldum. Ya da şimdi şom ağzımı açmayayım, adam çıkar. Yani kare hızı biraz düşük arkadaşlar. Çünkü şarjlı oynuyorum. Şarjım aslında otuz dört de yine de arkadaşlar. Şarjlı oynuyorum ben. Şurada baga falan girer mi ki? Yok, girmiyor. Neyse. Şu biz lootumuza devam edelim. iki lira bulduk. Pompalı mermisi. D B S son ikiyi değiştirme arkadaşlar. D B S yani şey yapıyor böyle derken yani yani iki kere diyor ama bu pompalı beş kere üst üste diyor. D B S iki kere diyor. Ya o anlamda ben sevmedim. Sevmiyorum da. Alanın ortasındayız. Şeyler adam var. Adam mı o? Şurada arkadaşlar adam mı gördüm sanki? Bilmiyorum, belki de yanlış görmüşüm. Ben... Abi yanlışlıkla iptal ettirdim.
Ya şu nefret ediyorum şu altta sunun olmasından. Bak sıkıyorlar, ben dedim adam var diye de. Abi lazer güzel. Tamam. M dördümüze lazeri de taktık. Başka ne vardır ki? Güzel o kadar. Hızlı çekim şarjör. Ha, uzatılmış değilmiş. Oo, Red Zone. Red Zone ölürsek bittik. Şunu almam gerek ama. Avantaj kuponunu alalım. Al, şey veriyor çünkü. Honey Bug'dır. Deseni veriyor. M iki var. Mermi alacağım. Abi şu çağırmaya bir daha bir ton adam atladı. Şuradan adamları keseceğim. Bak bak bak. Abi hafiften bir botmuş. Bot sıkışı yapacağım. Adamlar ne tepki verecek acaba? Yok ya da adamlara deneyeceğim. Abi adamlar şu an beni bayağı bot sandılar. Hem de öyle böyle değil bot sandılar da. Şurada bir hasar verirsem adamları felç ederim. Bir de kafadan, bir de bunu öldürüyormuşum. Adam balonla geziyor ya. Biz balonu ne için kullanıyoruz? Adam ne için kullanıyor arkadaş? Yerim iyi. Abi şunda susturucu varmış, tamam. Şurada adam. Şu an duymuyorlar da olabilirler. Hem sesi susturucu olduğundan dolayı şey kötü veriyor. Ya gelmeyin. Oo, garajda. Siz garajda. Oo. Şurada araba. Lan gerizekalıyım ben. Adamlar yerimi gördü. Hadi dönün gelin. Döndünüz mü? Döndüler mi? Hiçbir bilgim yok da. Bakın orada adam var mıdır ki?
Biz elimize pompalıyı alalım da. Lan Uzi'ye. Ne yaptım ben daha yeni? Çok safça bir şey yaptım. Ya hiç riske atmayacağım. Kendimi direkt arabaya alıp kaçacağım arkadaşlar. Benzin de azmış da neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar biz şu tarafa doğru gidelim. Adamlar bu tarafa doğru gitti. Bakalım bir gidelim. Rozhok'tayız. Alanın tam ortasındayız diyeceğim. Adam sıkıyor. Benim gördüğüm siz de gördünüz mü? He. Bisikletmiş arkadaşlar. Adam yere yatıyor sandım da. Arkadaşlar bir yerimi belli etmek istiyorum. Tamam, burada duralım. Şunun tepesine çıksak.
Marked a location.
Ama kaykay yok. Ya arkadaşlar aklımda hala kaykay kalmış. Aslında çıkarız arkadaşlar. Bununla belki çıkabiliriz. Bu da öyle yüksek şey yapılıyor. Şöyle bir buraya gelelim. Buradan oraya çıkar mı ki ya? Bilmiyorum ki. Alan or alanı buraya kapatmadım. Çık. Lan nereden? Oha oha. Lan oğlum abartmayın. Abartmayın. Nereden vuruyorsun ya? Arkadaşlar adam buraya gelmişler. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.